Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncusu Mahassine Merabet tatilden yepyeni görüntüler paylaştı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Mahassine Merabet'i sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca dizimizin oyuncularından gelen yepyeni görüntüleri anında sizlerle paylaşıyorum. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıkla kalın, mutlu.